Dur dur yarim ol yine. Kal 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 yarim yanımda kala kaldım ona buna acı bana. Dani, welcome Dani. Bugün de gözlərimizi qama. Həsən, təşəkkür edirəm, çox sağ olun. Kıyafetini yeni aldım. Dani arı zannettim ya. Yemin ederim. <laughs> Teşekkür ederim Dani'cim. Evet evet on bir Temmuz. Zəhmət olmasa yazan adamlar həqiqətən də istədiyi mahnını yüz dəfə istəsə söyləyəcəm. Dani, bu ne? <laughs> Teşekkür ederim. Dani'ciğim. Yine tuttur tuttur dur beni seni anladım kalbime aldım. Ay yine tuttur tuttur dur beni seni yine tuttur tuttur dur yarim ol yine. Dani. Ona buna acı bana tuttur tuttur dur beni seni yine tut.
Limonata pasta.
Naz Hanım çok yoğundu. Dani. Hayır. Aa, bu... <laughs> Ya Dani yapma ya. Yakalayamadın ama. Çok üzüldüm. Yakalayamadın. Da dumla dumla da da dumla dumla da da ga dumla dumla da ma de Romania. Da dumla dumla da da dumla dumla da da ga dumla dumla da ma de Romania. Nu contează cine ești sau ce limba vorbești, asta e țara ta, România. Nu contează cine ești sau ce limba vorbești, asta e țara ta, România. Dani! Ai cu moldoveniu, cu ardeleniu, bucureșteniu, haide sufiganiu. Güneşim ayım, Allah'tan payım, cennet kokuyor gamzelerim bal meleğim. Güneşim ayım, Allah'tan payım, cennet kokuyor gamzelerin bal meleğim. Seni kalbin içine alıp kimselere vermem.
Saklarım gözlerden bir tek seni meleğim.
Bak. Yo Mustafa'cığım doğru biliyorsun.
İçine alıp kimselere vermem. Saklarım gözlerden bir tek seni meleğim. Meleğim, meleğim, meleğim,
Mert'cim yok ya. Erkancığım hep öyledir. Ya bir güler ya e, dalga geçer. Değil mi? Değil mi Erkancığım yoksa?
Elle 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 elle. Orayı iyi mi? Neyse. Benim meleğim, meleğim, meleğim. Meleğim, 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 meleğim. Benim meleğim, meleğim, meleğim. Seni kalb... Ya şu an ben burayı temizlemeye çalışıyorum aşırı derecede. Ay burada mendil yok ki. Mendil yok ki. Dani. Dani, thank you for your support Dani. <laughs> Dani neden telefon kılıfını değiştin? Telefon kılıfında resmi vardı, neden değiştin? Ruslan. Demişəm evdəkilərə baxım, gəl yazma da bura bir şey də. Sən öyrətmişəm axı. Bax, kılıfını neden değiştirdin?
Kalbimde bir gerçek yerim.
Yalan değil sevgi, aşkım bende saklı, senle her şey farklı. Kurban oldum, aşkım beni de yaktı. Dani, thank you for your support Dani, love you. Dani beni anlıyor musun? Neden telefon kılıfını değiştin? Eliza teşekkür ederim. Aygün Kazımova yoksa Röya Axan? Bilmirəm, ikisi de bence. Gün, bütün gün senin için güzel bir şeyler hazırlayacağım. Daniciğim, senin varlığın yeterli valla. Selam selam. Bu sefer gelsem tek geleceğim. Nərmin tek icazə vermirlər bildiyim qədərlə. Bence de evlen. Neden Mustafa'cığım? Yani talip falan yok şu an. Məhəmmədova yox, evlənmirəm. Hələ ta talib yoxdur. Hələ evlənəcək kapasitədə bir insan çıxmayıb qarşıma. Hansı ki onu görüm deyim bu evlənəcək insandır. O kapasitədə yoxdur hələ ki. Olsa deyərəm. Zaten olsa hiss edərsiniz də yəqin ki. Aşık olsam hiss elətdirərəm mən. <laughs> E, Mert'cim görüyorsun zaten. Fatımacığım yok yani, yemin ederim. Tabii. Sen. <laughs> Züzücüm gel seni alayım canlı yeme ya.